Paranfil'den herkese merhaba. Bir dakikada gün öne çıkan kripto para haberleriyle sizlerleyiz. Dört ülkeden ortak blockchain platformu. Yaşanan küresel enerji krizinin ortasında Çin, Japonya, Avustralya ve Suudi Arabistan'dan oluşan dört ülkeden toplam dokuz şirket enerji, kimyasal ürünler, metal ürün ticareti, gümrük ve kargo işlemlerinin hızlandırılması için blockchain dokümantasyon platformu oluşturacaklarını duyurdu. S E C komiserinden açıklama. S E C komiseri Caroline Crenshaw, dokuz Kasım tarihli bir görüş yazısında koruyucu bir düzenleyici çerçeveyi benimsememenin tehlikeleri konusunda uyarıda bulunurken merkeziyetsiz finansmanın faydalarını vurguladı. Crenshaw, mevcut düzenlemelere uyum konusunda çözümler bulmak için DeFi projelerinin S E C ile işbirliği yapmasını istiyor. Avusturya kripto paraları vergilendiriyor mu? Avusturya Maliye Bakanlığı piyasa değerine göre en büyük iki kripto varlık olan Bitcoin ve Ethereum da dahil olmak üzere dijital varlıklara yüzde yirmi yedi virgül beş oranında sermaye kazancı vergisi uygulamak için çalışmaya başladığını açıkladı. Robinhood'dan Shiba Inu'ya övgü. Robinhood C E O yardımcısı Kristen Brown, Shiba Inu topluluğunu övdü. Ancak güvenliğin platformun yeni belirteçleri listelemenin kısa vadeli kazancı üzerindeki önceliği olduğunu söyledi. Paranfil'de bir dakikada gün öne çıkan kripto para haberlerini izlediniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.